Yeni bir Söz Milletin programından merhaba. Sokaktayız. Milletimize mikrofon uzatacağız. Bakalım kış hazırlıkları başladı mı? Efendim merhaba.
Ne ne? Ne ne?
Mevsim artık sonbahar. Kışa doğru gidiyoruz. Ee, kış hazırlıkları başladı mı?
Başladı çoktan.
Ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Evde hanım salça yaptı. Ee, kışlık işte e, biberleri hazırladı. O kadar.
Peki e, bu maliyetli oldu mu? Fiyatlar yüksek miydi?
Fiyatlar yüksek tabii ama kışın daha yüksek olacağını zannediyoruz.
Her yıl bu hazırlıkları yapar mısınız?
Her yıl yaparız.
Peki önümüzdeki kış hava soğuk geçerse doğalgaz yakacak mısınız?
Biz doğalgaz kullanmıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Neyle ısınıyorsunuz?
Bina kullanıyor yani.
Ha, anladım.
Biz öyle özel olarak kullanmıyoruz.
Şimdi Eylül'ün ilk başlarındayız ve hava şu an sıcak. Size göre bu kış nasıl geçer? Sıcak mı soğuk mu?
Ee, şimdi eskiler ayvalara bakarlarmış. Ayvalar çok olunca e, kışı tahmin ederlermiş. Bu sene de ayvalar bol. Bizim ağaçlarda öyle görüyorum. Demek ki kış sert geçecek.
Önceki yıllarla son yılları kıyaslayacak olursak kış mevsimi açısından kış kışlığını yapıyor mu?
Yapmıyor. Kış kışlığını yapmıyor.
Size göre e, bu da salgın hastalıkları tetikliyor mu?
E, tabii mikroplar ölmüyor. Ölmeyince e, salgınlar e, şey oluyor, çoğalıyor.
Peki tekrar kış hazırlıklarına dönecek olursak eşinize, hanımefendiye yardım ettiniz mi?
Tabii. Kavanozların kapaklarını ben kapattım.
Çok önemli bir görevi <laughs> başarıyla yerine getirmiş.
Ama o da zor. Yani iyi kapanmazsa e, şey oluyor, patlıyor, şişiyor.
E, kapatması kadar bir de açması sorun.
Açması kolay. <laughs> Kenarından kanırtıyoruz, açıyoruz.
Peki e, son olarak neler söylemek istersiniz?
<laughs> Size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
İyi günler.
Merhaba, mevsim artık sonbahar, kış da kapıda. Kış hazırlıkları başladı mı?
Yok, öyle bir düşüncemiz yok da.
Kışa hiç hazırlık yapmaz mısınız?
Yok.
Peki size göre bu yıl kış sert mi geçer?
Zannedersem öyle olacak.
Soğuk havalarda ısınmak da bir dert. Var mı şikayetiniz?
Yok.
Doğalgaz faturası.
Doğalgaz var. Isı yalıtımlı bina var. Ondan yana bir derdimiz yok Allah'a şükür.
Evet, rahatça ısınabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen.
Peki binalardaki ısı yalıtımının faydalı olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Kendim, kendi o işi yaptığım için düşünüyorum.
Evinizin içinde ekstra bir tedbir aldınız mı?
Evim içinde ekstra bir tedbir e, almadım.
Peki bu kış öncesi ev hanımları hazırlıklar yapar, konserveler yaparlar. Sizde de oldu mu?
Oldu. Oluyor da, da devam ediyor.
Peki e, meyve sebze fiyatları yüksek mi hazırlık için?
Aşırı. Aşırı yüksek.
Peki önceki yıllara kıyasla bu seneki kış hazırlıklarında bir azalma oldu mu?
Yok.
Konserve açısından.
Ee, fazlalık var. Fazlalık var. Azalma yok, fazlalık var.
Şimdi az önce bir röportaj yaptık ve e, ayvalara göre kışın sert ya da e, sıcak geçeceği yönünde bir beyan aldık. Sizde var mı böyle bir şey, kışın e, sert geçip geçmeyeceğine dair bir emare?
Ee, şöyle emare var. Yani yazın aşırı sıcak olursa kışın da tam tersi aşırı soğuk olur diyebiliriz biz memleketten. Ee, bu sene de e, fazla sıcak. Mesela ben e, bir hafta önce İzmir'deydim. İzmir'de şu saatte sı- sı- sokağa çıkılmıyor. O kadar sıcaklık var. Yani ona göre de bir aşırı bir soğuk olacağını düşünüyoruz.
Peki geçtiğimiz gün Amerika'da ilginç bir hadise yaşandı. Malumunuz bir anda kar yağdı.
Aynen öyle. yirmi dört saat içinde yani kırk derece gibi bir değişiklik oldu. Vallahi sebebini bilmiyoruz.
E, İstanbul'da böyle bir şey olsa?
İstanbul'da bir şey, bu şekilde bir şey olsa herhalde kıyametin alametlerinden biri derler. Herkes öyle der. En kötü ihtimal yani batıl inanç derler ki deprem olacak gibi bir şey havaya girerler. Öyle bir düşünce olur.
Peki kış aylarında evsizler de malum sokakta sıkıntı çekiyorlar. Hiç karşılaştınız mı? Tepkiniz ne oldu?
Çok çok. Vallahi çok oldu ama e, hepsine yardım edemiyorsun. En fazla e, bir miktar para verebiliyorsun. Başka bir şey yaptığımız yok.
Peki aracınız var mı? Varsa onun için bir kış hazırlığı yaptınız mı?
Aracımız var. E, onun için de hiçbir şey yaptığımız yok. Yani ancak antifriz koruz. Kış ayı geldiği zaman.
Peki yaşadığınız en soğuk kışı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Nasıldı?
doksan dörttü. Bolu Dağı'nda e, iki gün kaldık. Otobüste.
Kaç gün?
İki gün kaldım.
Mahsur.
Bolu Dağı'nda. Mahsur kaldım.
Yardım ulaştı o zaman herhalde.
Efendim?
Yardım ulaşmış mıydı o zaman?
Yok. Yardım ulaşama imkanı yok. Sadece e, dinlenme tesisleri vardı orada. Onlara dahi erzak gelmiyordu. Oradan çorba e, çorba bile bulamazdın yani.
E, ne yaptınız? Nasıl geçirdiniz o iki günü?
E, şimdi eskiden şöyleydi. Dinlenme tesislerinde aşırı kalabalık olduğu için insanlar yanında e, yiyeceklerini yanında alırlardı. Onun bir faydası oldu. Yani e, olmayanlar olanlara verdi. Olanlar daha doğrusu olmayanlara verdi. E, öyle bir iki günlük bir şey oldu yani.
Peki İstanbul'da son yıllarda kış aylarında öyle ciddi bir kar yağışı olmuyor. Size göre sebebi ne?
E, sebebi şudur ya, bu yüksek binaların e, ısıyı çekmesidir. Camlı binalara. Güneşi algılamasından dolayı yani e, hava basıncını etkilemiyor. Odur yani.
Peki ısı yalıtımının e, buna bir faydası olur mu?
O, tabii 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 ısı yalıtımın buna bir faydası var.
Binalardaki ısı
Şöyle var. Ee, mesela soğuğu geçirmediği gibi de sıcağı da geçirmiyor. Yani bir klima görevi yapıyor. Ee, binayı bohçaladığı için e, evdeki ısıyı dışarı vermiyor, dışarıdaki sıcaklığı içeri vermiyor. Yani bunun için bir faydası var ama iklime bir faydası olduğunu zannetmiyorum değişimine.
Enerji tüketimini azaltıyor ama e, iklime faydasının olup olmadığını tam çözemedik. Peki bir şey daha sormak istiyorum. E, binalarda ısı yalıtımı yaptığınızı söylediniz. Farz edelim kış öncesi bir vat- bazı vatandaşlar yaptırmak istiyor. Nelere dikkat etmeliler?
Birincisi e, yapılacak binanın e, sağlamlık ölçüsüne baktırmaları lazım. Yani çürük bir binaya sen ısı yalıtım yaptırmaya kalkıp da e, boşa masrafa girmesinler. Binaları çürükse kentsel dönüşüme versinler. Yani boşa masraf yaptırmasınlar. E, birincisi bu. İkincisi de işi bilen kişilere yaptırsınlar. Yani sıradan e, gidip de e, rastgele ustalara yaptırmayıp yani işi bilen referans alsınlar.
Evet.
Bir de kaliteli malzeme kullansınlar. Piyasada çok yani elliye altmışa yakın e, malzeme var. E, kaliteli malzeme kullansınlar.
Evet.
Çünkü sonuçta bir sefer yapılacak.
Evet. Peki e, farz edelim beş katlı bir bina. Ortalama maliyeti ne oluyor?
beş katlı bir bina şöyle söyleyeyim ben size. Daire olarak söyleyeyim ben size. E, daire başı e, altı bin lira gibi bir maliyeti olur. Isı yalıtımın.
Peki bu e, kış aylarında e, bu altı bin lira, ortalama altı bin lira kendini ne kadar sürede amorti eder? Faturalarda.
O dairenin büyüklüğüne göre değişir ama e, bir beş sene içinde üç ile beş sene içinde amorti eder. Dairenin büyüklüğüne göre.
Peki işinizle ilgili bir soru daha yöneltmek istiyorum. Bu ısı yalıtımı yapılan binalarda bu yapılan yalıtımın ömrü var mı? Varsa ne kadardır?
Tabii ömrü vardır. Ee, dediğim gibi e, şöyle de söyleniyor. Binanın ömrüne eşdeğerdir. E, standartlara uygun yapılırsa. Yani binanın e, dübelleme sistemine, yapıştırma sistemine kaliteli kullanılırsa, e, kaliteli uygulanırsa binanın ömrüne bedeldir bu. Isı yalıtım.
Peki son kez e, tekrar kışa dönecek olursak sizce kış kışlığını yapmalı mı?
Tabii. Yaz yazlığını, kışta kışlığını, yani her mevsim mevsimini yapmalı. Çünkü insan zevkini alsın her şeyden. İnsan bir kar yağıyor, herkes sokaklarda. Niçin? Zevk alıyor. Yani onu sevinerek karşılıyorlar. Onun için yapmalı bence.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Mevsim artık sonbahar, kış da kapıda. Kış hazırlıkları başladı mı?
Tabii ki.
Ne gibi hazırlıklar var?
Vallahi kışlık giysiler, çoluk çocuğun e, giysileri, evin devriği dönecek şeyler.
Peki konserve yapımı var mı?
Tabii ki domates, <laughs> salça, biber, <laughs> patlıcan bunları.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar Çok kötü değil, çok da iyi de değil yani.
Yani mesela geçen yıl yaptığınız bu konserve hazırlıklarıyla bu yılkiler arasında bir fark var mı? Azalma var mı?
Ya tabii ki haliyle. Yani e, semte göre değişiyor. E, bir semtteysen e, hazırlığını ona göre yapıyorsun. Lüks semtte de tabii ki daha farklı oluyor. Biz gariban olduğumuz için bizim olduğumuz semtlerde pek aman aman bir pahalılık yok. Ama tabii ki bazı şeyler de var. Alamayacağımız şeyler de var.
Peki sizin bu kış hazırlıklarına katkınız nedir?
Katkım, emekli adamım. Aylığımda kalan üç beş kuruş evime yardımcı olurum, o kadar.
Yani e, ben parayı veririm, hanım yapar.
Tabii ki, <laughs> tabii ki.
Konserve kapaklarıyla mücadeleniz oldu mu hiç?
Olmaz olur mu? Bazen hiç açamıyoruz. Bazen de öyle bir şey ki patlıyor. Patlıyor.
Açarken mi patlıyor, kapatırken mi?
Konserve yaptığı zaman kadın kapatıyor ya. Kaldırıp götürdüğü zaman patlıyor. Şişe kırılıyor. Kapaklardan herhalde kaynaklanıyor, bilmiyorum gerçi de. Ama açarken de bazı sorunlar yaşıyoruz.
Evet, çok zorlandınız oldu mu? Açamadınız.
Tabii tabii açamadığımız oldu.
Peki hangi yöntemi kullandınız?
Üstünden delme yöntemi, bir de kapağı böyle kanırtmayla. Üstünden delme yöntemi daha basit. Hava aldığı zaman kendini bırakıyor. Açılıyor.
Peki geçtiğimiz yıllarla e, kış mevsimi açısından konuşuyorum. Geçtiğimiz yıllarla şimdiki yıllar arasında bir fark var mı kış mevsiminde?
Çok var bu pandemi dönemi. Geçtiğimiz yıllara hiç benzemeyen bir dönem yaşıyoruz. Allah milletimize sabır selamet versin. Her kesime söylüyorum. Bugün yani siyasilerimiz de düşünmeleri lazım bunu. Her kesimin aklını başına alması lazım. İnsanlığın sonu gibi bir şey bu ya. Bir virüs nerelerden nerelere getiriyoruz. Yani biraz düşünmek lazım. Siyaseti, politikayı bırakmak lazım. Şu gün insanlık için ne gerekiyorsa yapılması lazım.
Kış ayları, evet, kış ayları dert ayları.
Yani.
E, farz
Hayır yani. Bugün bir grip olsan, hastaneye gitsen korona testi koyacak. Ne yapacaksın abi? Ne yapacaksın? Bilincin yok, o kadar bilgili değiliz ki. Sıradan insanlarız. Yani ona gücümüz yetmez. Allah devletimize zeval vermesin de bari. Yani biz de yaşayalım, devletimiz de yürüsün yani. Bakın ne, bir sürü sorunlar var. Hangisi olacak? Bir de hastalık gelmiş. Zaten ekonomi sıkıntımız var. iki bin yılından bu yana var. Giderilmedi ki. İnşallah giderilir, daha iyi olur. İnşallah.
ya bu kış ayları dert ayları derken artan e, ısınma maliyetinden de bahsettik.
Isınma maliyeti var tabii ki bak. Ya emekli bir adamım mesela bana iki bin lira, iki bin iki yüz lira maaş alıyorum diyelim ki. Doğalgazım, elektriğim, suyum, kullanıyorsam internetim, telefonum, bunlar hepsi paradır. Bir de geçimim, bir de külfetim varsa tabii ki benim almamla yetinmez, geçinilmez. Ama bunun ağırlıkları ona göre artar. Bir de okutuyorsan, taleben varsa, ama torunun ama çocuğun, bunlara katkım olması lazım değil mi? Yaşıyorsan varım diyoruz. E bunlara bir ne bileyim bir şeyler Çam sakızı çoban var, bir şey bulması lazım. Bunları yetirmeye çalışıyoruz. Olanla da yetinmeyi bilmek lazım. Bunu da söylüyorum yani.
E şimdi e, geçen yıl kış aylarında doğalgaz faturası ne seviyelerdeydi?
Vallahi doğalgaz faturaları ne seviyede derken benim oturduğum bina korumasız bina olduğu için biraz farklı veriyorum ama sadece bu kış aylarına hemen ben oluyor. beş yüz, altı yüz, yedi yüz geliyor icabında. Ama o zaman yaktığım için veriyorum, bunu biliyorum. Kombim de arızalı. Ev sahibim de bunu yaptırmıyor. Yaptırmıyor derken sen oturuyorsun sen yaptır diyor. Haklı da bir yerde. on beş senedir orada oturuyorum ben. Şimdi ne diyeyim? Tabii ki külfeti var. Kış aylarının olmaz olur mu bir insan için? Kış ayı yani birikimini yeme ayıdır. Çalışma ayıdır. Biz hem çalışacağız hem geçimimizi sağlayacağız. Aldığımızda yetireceğiz diyeyim. Başka ne diyeyim? Kış ayları tabii ki külfetli.
Böyle kara kara düşünmeye başladınız mı?
Olmaz olur mu? Herkesin yani hangimizi soralım soralım. Biraz yüzde yetmişi kara kara düşünüyordur. Yüzde otuzu çok sorumuz olur. Yüzde otuzu bile değil. Yüzde onu belki. Ama herkes düşünmesi lazım.
Şimdi eskiden kömür yakardık, ısınırdık da.
Isınırdık ama onun da tabii ki yanı sıra bir sürü hastalık var. Bak nefes hastalıklar olsun ne bileyim. O pisliklerin verdiği şeyler, e, getirdiği şey, şeyler var yani. Getirileri fazlaydı. Hastalıklar şunu bunu. Doğalgaz bir rahatlık. Çok güzellik. Yani biz aygaz sıkıntısı da çektik. Sanayi sıkıntısı da çektik. Kuyruklarda bekledik. Bunları unutmadık ama bu konfora da yakışanı yapmak lazım. Biraz daha, biraz daha halkın aylığına, yıllığına göre cezbedilse bu daha müreffeh bir hayat yaşar insan. Yok şimdi kazanamıyorsa adam ne yapacak? Ne kazanamıyorsun, ne yapacaksın arkadaş? Yakamazsın ki. Orada vardır ama sen yakamazsın. Bunları düşünmek lazım, bilmiyorum.
Hiç evde eşinize, çocuklara şu kombinin ayarını biraz düşürün dediğiniz oldu mu?
Ben yakıyorum, eşim düşür diyor. Allah'tan korkuyor. Nasıl vereceğiz diyor. Eşim de çalışıyor. Ben koa hastasıyım. Bu halime nasıl nefes alabiliyorum, yürüyorum. Katkıda bulunmak istiyorum ya. Kendi gücümce. Ama şey olduğum zaman kalıyorum. Ne yapalım şimdi? Hayır, eşim de çalışıyor. Çocuklar da çalışıyor ama ancak geçinebiliyoruz. Ha, borcumuz var mı? Tabii ki var. Tabii ki borçsuz insan olur mu ya? Allah'a can borcumuz var ya bunda. <laughs> Amin cümlemize.
Şimdi e, kış ayları sıkıntılı aylar dedik. E, mesela el, ısınmakla ilgili faturalarda bir kolaylık sağlanmalı mı? Nasıl olmalı?
Ya keşke öyle bir şey olsa. Yani bilmiyorum, böyle bir fatura için mahkemeye düşenler var. En azından şu zamanda mesela kışın çok yaktın ama yaz geldi. Sana o kadar fatura gelmiyor arkadaş. Bunu taksitlendir al adamdan. Bunları sağlasalar çok güzel olur. En azından o yakan da bu benim borcum diyebilir. Adam kaçıyor, adres değiştiriyor ya. Kaçma kardeşim, niye kaçıyorsun? Bunu sen vermesen devlet alacak. Devlet kimden alacak, senden alacak.
Bir de bu doğalgaz borcundan dolayı kapatma ve açma parası da var.
Tabii elektrik de var, su da var, doğalgaz da var. Bunların hepsinde var. Ama bunu adamda yoktur, kaçıyor.
Bizim şükür öyle bir şey başımıza gelmedi ama yaşadığımız sıkıntılar oldu tabii ki. Veremediğimiz zamanlar da oldu. Yalan söylemenin kimseye bir faydası yok. Yani beni falanca görecek değil. Yok kardeşim. Herkes bunu yaşıyor ve gücüne göre yaşamalı. Hazım Hanım söylediği zaman haklı. Kapat dediği zaman hakikaten kısmak lazım. Bu biraz düşürsün ama borçlu olmaz. Yarın bir gün borcun arttığı zaman ya saatini götürüyor ya gelip kesiyor. Korkundan olmaz. Bunu devlet nasıl yapacak bilmiyorum ama buna da bir prosedür uygular yaparlar herhalde. Ama yaparlarsa vatandaş rahat eder.
Peki e, bayramda emeklilere birer maaş ikramiye gibi belli bir miktar para veriliyor. E, kış aylarında da sizce e, devlet vatandaşına maddi yardım yapmalı mı?
Ya geçinemeyen insanlara zaten yeteri kadar yapıldığını zannediyorum ben ya, yapıyor. Ama hakikaten de geçinemiyorsa yapılsın ya. Adamın gidecek başka yok. Ben emekliyim. Allah aşkına bana kim iş verir ya? altmış sekiz yaşındayım. Ne yapacak abi beni? Ne yapacak beni ya? Kim bana iş alır? Kim bana iş verir? Ha, genç olsam ooo neler neler olur. Neler yapsam. Hiç kimseye ihtiyacım olmaz ki. Ama bunu ben gençken düşünmeliydim. Bugün hiç yaşamalıydım. Bu olmadı, yapmadım. Bu benim hatam. Ama devlet de bugün eğer ki ben bu devletin şeyli vatandaşıysam, ağırlı, namuslu, vicdanlı insanıysam devletin de bana bakması lazım.
Peki size göre bu kış sert mi geçer yoksa sıcak mı?
Vallahi kışın bu pandemi var ya, artık e, sana bir şey söyleyeyim mi? Yaşama, yaşama şevkimiz kırıldı. Yaşama şevkimiz kırıldı. Yaşama şevkimiz kırıldı.
Kış kışlığını yapmalı mı?
Kış kışlığını öteki de o şeyini yapmalı. <laughs> Çiftçi de ona göre düşünmeli. Kış kışlığını öteki de o şeyini yapmalı ki bu devran daim olsun. İnsanlar iyi kötüden, kötü iyiden ayırsın. Sap diyeyim, anlatamam. Nedir bu? İyi insan var, bakıyorsun ötekine, o da yanıyor. Yanmasın abi, niye yansın ya? Bu adam iyidir desin ya, ne olur?
Efendim mevsim sonbahar, artık kış kapıda. Kış hazırlıkları başladı mı?
Başladı.
Ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Vallahi bizim hazırlığımız ne? Zaten biz, bize kalorifer var. Başka giysiler var. Başka bir şey yok yani.
Konserve yapımı var mı evde?
Ha, onu yapıyoruz canım. Yiyecek, içecek olacak. O, olmadan olmaz.
Siz de yardım ediyor musunuz?
Efendim?
Yardım ediyor musunuz evde hazırlıklara?
Ya karınca kararınca.
Peki genellikle e, anladığım kadarıyla domates tercih ediliyor kış hazırlıklarında.
Domates, domates, biber, patlıcan.
Fiyatlar nasıl?
E zaten ben köylü çocuğum ya. Ve biz onları biliyoruz yani. Onları yapıyoruz. Yapmak zorundayız zaten.
Peki rakamlar bütçeyi zorluyor mu?
Vallahi benim bütçemi zorlamıyor be abi.
Ben maaşla, ben emekliyim, maaşımla geçiniyorum Allah'a şükür. Problem yok yani.
Peki efendim e, kış hazırlıkları kapsamında işte artık evlerde doğalgaz var, kombiler var. Onların bakımını yaptırdınız mı?
Vallahi daha ona yaptırmadık. Yaptıracağız onları. Mecburen yaptıracaksın çünkü yaptırmadın mı yolda kalırsın. Araba gibidir yani. Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Durum bu.
Şimdi kış aylarında e, tabii ki ısınmak çok büyük problemlerden birisi. Geçtiğimiz yıl doğalgaz faturaları canınızı yaktı mı?
Vallahi faturalar canımızı yakıyor tabii. Yakmıyor değil de ya normalde kömür de alsan o parayı geçiyor ya. Yani kömürün şeyiyle uğraş, külüyle uğraş, pisliğiyle uğraş. Yani gelip geçiyor onu. Aslında doğalgaz çok rahatlık. Yani keşke herkes de kullanabilse. İçimizde kullanamayanlar da var yani.
Şimdi e, kış kışlığını yapmalı mı efendim size göre? Kış kışlığını yapmalı mı?
Bence yapmalı, kış kışlığını yapmalı. Yaz da yazlığını yapmalı.
Yani İstanbul'da son yıllarda öyle ciddi bir kar yağışıyla karşılaşmıyoruz. Bu açıdan sordum.
seksen altıda sonra yağmadı zaten.
Hatırlıyorsunuz o yılları.
Ya ben <laughs> ben elli senedir İstanbul'dayım. Ben yeni gelmedim yani. bin dokuz yüz altmış üçte belli ben İstanbul'dayım. Ama maalesef gün geçtikçe de geliştikçe de kötü oluyor, iyi olmuyor yani. Ha şu sıkıntıya bak, ne bu ya? Ne yani?
Peki kış aylarında yaşadığınız farklı sorunlar var mı? Ulaşım olsun, başka konularda olsun.
Ya ulaşımda ben sıkıntı çekmiyorum. Niye çekmiyorum? Daha doğrusu ben bedava gittiğim için hangisi rast gelse ona biniyorum. Ama
E şimdi o kartların kaldırılması talep ediliyor. Özel halk, özel halk otobüsleri tarafından ücretsiz kartların kaldırılması talep ediliyor.
e kaldırsınlar, ne yapalım yani? Hamamoğlu geldi, onu da kaldırır, bunu da bindirir, öyle gider. Yani ben boş ver, konuşmak istemiyorum abi.
Peki tekrar kışa dönecek olursak, haberlerden takip ettiniz mi bilmiyorum ama Amerika'da yazken bir anda kar yağdı. Şaşırdınız mı?
Yok, şaşırmadım. O biliyor. Benim söylemem <laughs> gerekmiyor. Amerika inşallah taş yağar, taş. Benim temennim o. Çünkü ortalığı karıştıran Amerika abici. Biz yıllardır kölelik yaptık, yaptık, yaptık. Ya beni konuşturma be abi ya. Boş ver ya.
Tekrar tek, tekrar kışa dönecek olursak, e, size göre bu kış sert mi geçer, ılık mı geçer?
Abi bu kış biraz zorlar bizi. Yani biraz fırtına olur gibime geliyor. Yani kar, yağmur olur. Ama diğer konuları bilmem.
Baraj, evet, barajlardaki doluluk oranı da azalmış durumda.
İnşallah. Abi onu belediye düşünsün ya. Onu da biz düşünelim yani. Hani şimdi zorla beni konuşturuyorsun da hani güllük gülistanlık olacaktı. Herkesi kucakladı. İyi kucakladı. Çok iyi kucakladı.
Ben konuşmak istemiyorum. Onlar aman illallah abi. İllallah.
Efendim şimdi sonbahardayız ama kışta kapıda, hazırlık yaptınız mı?
Yok. Yapmadık daha.
Hiç yapmaz mısınız?
Yapacağız da daha bir ay var. on birinci aya kadar var daha.
Peki ne? Evet.
Değil mi? He.
Peki ne gibi hazırlıklar yaparsınız?
Hazırlıklar işte sobalı olan kömür odun alır. Doğal gazlı olan doğal gazlı hazırlanır. Peteklerini e, şeyden geçirir, temizlikten geçirir. Öyle işte. Kış ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Peki konserve hazırlığı var mı?
Efendim?
Konserve hazırlığı.
Konser mi?
Konserve.
Konserve.
Evet, hani domates alıp konserve yapıyor musunuz kış ayları için?
Ha, yapıyoruz tabii. Dolma yapıyoruz.
Turşu vesaire.
Ee, kış e, meyve sebzelerine gerekiyorsa yapıyoruz. Ben Batman'da oturuyorum.
Öyle mi?
Tabii. Ben burada.
Batman'da kışlar nasıl geçer? Soğuk mu?
Vallahi çok güzel geçiyor. Çok güzel. Hayat çok güzel.
Isınma nasıl oluyor? Doğalgaz, soba?
Ben e, iki katlı müstakil evim var. Sobalıdır benim.
Evet.
Fakat e, bu sene ben tahmin ediyorum yaş ilerledi biraz. E, doğalgaza gideceğiz. Geçeceğiz.
Tabii ki doğalgaz biraz daha rahat, daha temiz.
Tabii tabii.
Ama sobanın da keyfi ayrı.
Vallahi sobanın keyfi ayrı da biz artık e, yapamıyoruz. <laughs> Evet.
Peki Batman'da e, kış aylarında yardımlaşma komşular arasında var mı?
Yardımlaşma diye bir şey yok. Yani bu kimsesiz olanlar tabii ki devlet yardım oluyor, yardım ediyor. Ee, kömürü veriyor, efendim yemekleri veriyor, ekmeği veriyor. Ee, bu bin, bin liralık yardımı veriyor. Efendim e, yeşil kartlı olanların ihtiyaçları tümünü yerine getiriyor devlet. Ha, devletimiz sağ olsun yani.
Peki size göre bu kış mevsimi sert mi geçer, ılık mı geçer?
Valla bu kış mevsimi bence sıkıntılı biraz olur. Çünkü bu korona nedeniyle biraz sıkıntılı olur.
Neden?
Ee, biraz da yaşlı olanlar bizim gibi sıkıntılı çeker. Ee, torunlar gelmez, çocuklar gelmez, sıkıntılı olur bence. Böyle devam ederse sıkıntılı olur.
Peki kış mevsimini İstanbul'da mı yoksa Batman'da mı geçireceksiniz?
Batman'da geçireceğim ben. Yarın üç on beş uçağım var. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Kış hazırlıkları şimdiden başlamış durumda. Kimi konservelerini hazırlıyor, kimi ise evinin bakımını yapıyor. Kış hazırlıkları ile ilgili mikrofon uzattığımız vatandaşlarımızın yanıtlarını ekranınıza getirdik.